Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi abi Mercedes'leri aldık. Online'dayız. Gördüğünüz gibi hepimiz online'dayız arkadaşlar. Askeri araçlarımız var hocam. Askeri araçlarla birlikte şöyle güzel bir şekilde hocam, konvoy eşliğinde diyeyim, siz anlayın. Güzel bir şekilde gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi tırlarımız aynasız hocam. Tırlarımız aynasız. Tabi aramızda B M C'ler var. İki tane Mercedes e, Axor da var arkadaşlar. Hemen şu arkadaşı sollamak istiyorum. Dönüş var ama bir dakika. Dönsün arkadaş. Bundan sonra bunu bir sollayayım. Bundan sonra ileridekileri de şöyle. Hemen hocam bir dakika. Alo.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Ne yapar lan? Burada araba mı sollanır lan?
Önüme atlıyor adama bak ya. Hocam bir selektör çakarım sana yani. Hemen şey yapma. Dikkat et kendine, öperim seni, hadi bakayım. Buradan direkt şöyle kıracağım. Öyle çünkü ben de çarpabilirim. Ay hocam yavaş gel, yavaş gel. Al işte öyle. Ne oldu? Taklaya geldin değil mi? Yavaş geleceğim. Beni görüyor oradan geçiyor, beni sollamaya çalışıyor. Ben yolun ortasındayım zaten. Nasıl sollayacağım beni? Yani mantık var çerçeve içinde, yani mantık düşünebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yapmayın.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bu Mercedes Actros olanlar bilmiyorum yanlarını basmıştır ama biz yetişiriz bunları, hiç sıkıntı etmeyin. Böyle aracın içini bu şekilde yaptık hocam. Standart birkaç şey değiştirdik tabii ki de. Şöyle hızlanalım abi bayağı bir. Öndeki arkadaşı sollayacağım, izin verirse tabii ki de. Çünkü bazıları troll yapıyor abi, izin vermiyor mu? Hadi hocam şöyle bir güzel bir şekilde sollayacağım öndekini. Tabii ileride abi bizimkiler. Bak bak izin vermiyor, görüyorsun değil mi? Alo. Kardeşim bak sen kendin gidemiyorsun, bari bana izin ver ben geçeyim. Anlatabiliyor muyum? Ama ben sollayacağım hocam. İlla seni sollayacağım yani. Diğerlerinin yerine gitmem lazım. Bu arkadaşı salmamız lazım bizim. Salmıyor hocam. Böyle bir şey olabilir mi? Bu arada siz de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan bir gidebilirsek bunun... Alo. Biraz daha hızlı gitse arkadaş İyi olacak. Birazcık kornaya basayım da gıcık olsun arkadaşlar yani, o yüzden. Şöyle izleyin şimdi, yapıştır. Bak diğer taraftan sollayacağım sancak. Gerçekten bir dakika sakin. Bu arkadaş galiba Azeri bir arkadaş. Azerbaycan'dan. Ama izleyin şimdi bak nasıl solluyorum. İzleyin hocam, yapıştır. İnşallah önüme kırmaz. Kırarsa var ya sıkıntı. Harbi diyorum, kırma kanka. Eyvallah kırma. Oyun birazcık kasa, kasabilir yani, online'dayız. Ön kırıyor mu? Kırıyor mu? Kırmıyor mu? Kırmadı lan, güzel. Güzel abi. Şöyle yavaşça onun önüne geçelim. Şuradan şöyle önüne geçeceğiz. Arkadaki elemanı geçtik. Sıkıntı yok onda ama bakalım öndekileri geçebileceğiz mi? Bu arada niye kasıyor hiçbir fikrim yok. Ekran kaydı aldığım için kasıyor büyük ihtimalle. Diğer türlü böyle kasmaz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuradan adam geliyor ama benim için sıkıntı yok diyecektim. Çarptım adamı, nasıl çarpıyorum ya? Arkadaki eleman da bize yaklaşıyor şu anda. Sıkıntı yok hocam, biz hallettik hemen. Sıkıntı yok bizde. Şimdi biz yapıştırıyoruz. Öndekileri yetişmemiz lazım. Şöyle bir hız sabitleyiciyi açayım ben en iyisi.
Yoksa sıkıntı, oyun bayağı bir kasıyor arkadaşlar. Neden böyle kasıyor bilmiyorum. Orta grafiklerde bu arada. Yüksek grafikler falan değil yani. Onu alsam zaten telefon <laughs> çöker büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Umarım keyfiniz yerindedir. Şuradaki bakın e, oynayan kafalar var ya. Mükemmel bir şey abi. Camı açalım. Şöyle en sağdan. Güzel sollamaya girmedim mi? Üf hocam. Bombaydık. Gerçekten bombaydık. Ufaktan böyle camı açtım. Yazıyor arkadaşlar elli ile dönün diye. Yavaşça şöyle kaza yapmadan diyeceğim de imkansız kaza yapmak burada var ya. Yani biz imkansız şeyleri de başarmış adamız ha, ona göre.
Two thousand years later.
Hadi ah lan çarptık. Hiç beklemiyordum, çarptık hocam. Tabii ki duracağız. Hocam burada ne yaptınız siz? Abo ortalık karıştı hocam. Hocam nasıl gidemiyorsun oradan sen ya? Dur bekle. Geri alalım birazcık arkadaşlar. Diyeceğim de ah, evet geçti. Biraz geçti gibi. Sıkıntı yok. Dur. Oo, oradan bir dakika kardeşim sen niye önüme geçiyorsun? Önüme niye geçiyorsun? Şş, Batuhan kardeşim önüme geçmen ayıp oldu. Şuradan ben geçerim gibi abi. Profesyonelim birazcık bu işlerde diyecektim, hiç geçmedi. Evet arkadaşlar başka bir online'a girdik şu anda gördüğünüz gibi. Grafikleri düşüğe aldım bu arada, haberiniz olsun. Bakalım aynalar falan görünecek mi, hiç fikrim yok. Hocam yavaş yavaş girelim şuradan şöyle. Bizim millet biraz hızlı arkadaşlar ama geçemediler gördüğünüz gibi. Ama tek de tabii ki de bu işte profesyonel olduğumu ben size söylemiş miydim? Harbi diyorum böyle bir şey yok hocam. Sıkıntı yok. Mavili gel abi. Yapıştırın abi. Buradan yapıştırırız. Öndeki mavili Actros. Sıkıntı yok hocam. Aha aynalar gitti. Ay. Harbi diyorum aynalar yok arkadaşlar. Aynasız süreceğiz bu sefer. Gerçekten aynasız süreceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Aynalar yok. Düşük grafiği aldım. Yoksa var ya öyle bir kasıyor ki arkadaşlar yani. Öyle böyle yok. Gerçekten çok kasıyor. Yani gördünüz zaten başta. Yapacak bir şey yok. Ben de bu şekilde yapacağım mecbur. Video çekemiyoruz abi. Çok zor oluyor. Video çeksem de yani siz izleyemiyorsunuz. Çünkü kasıyor ya abi. Yapacak bir şey yok. Aynasız bir şekilde devam, yola devam yani. Sıkıntı yok. Hocam aç yolu. Şuradan da biz girek. Ay sıçayım. Hocam şu mavi Actros'lu e, kaza yaptırdı bize. Şöyle bir gidelim hocam. Ona bir selamımızı çakalım. Bu sollama benden size hediye değil, başka bir şey demeyelim hocam. Aynasız bir şekilde yol devam. Aynalar kapalı hocam. Böyle bir şey olabilir mi? Önde otobüs var. Şöyle otobüsü güzel bir şekilde sollayabilirsek mükemmel olur.
Aynen öyle abi. Kornaya bastım hocam. Sıkıntı yaşamayalım. Aynam yok. Arkadan gelen artık Allah'a emanet yaşayacak kardeşim benim. Ona da çarpma riskimiz var. Ay sıçayım, çarptık. Hocam durma burada ama var ya. Yapıştır git artık ya. Seni kırmak istemiyorum ama git yani. Hadi bakayım şuradan şöyle sola mı kırsak? Sağa mı kırsak? Tamam. Selektörümü çaktım. Aç yolu. Aç yolu abi. Neyse açamaz. Tek şeride düştü zaten. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekilde yola devam. Gördüğünüz gibi bomba bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Harbi diyorum. Böyle bir şey yok hocam. Yapıştırıyorum. Düzgün sür. Aman diyeyim, kaza yapma. Öndeki <laughs> sıkıntıya gireriz arkadakilerle birlikte. Harbi diyorum, kaza böyle zincirleme kaza olur. Aklını alırım kardeş. O yüzden hiç gerek yok. Biz ufaktan yavaşlayalım. Yalnız mükemmel görünmüyor mu ortam? Ortam bomba. Şöyle birazcık daha yavaşlayalım. Biz, niye bu kadar yavaşladın hocam sen? Bu kadar yavaşlamaman lazım. Aç yolu bak. Kankam benim önüme niye kırıyorsun sen? Bak burada da şerit var. Sıçayım emin bak. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Yapıştır şimdi, ben bu şuna bir sollayacağım hocam. Böyle bir şey yok. Beni sinirlendirdi. Ben bunu sollarım. İzle şimdi kankam. Bu sollama benden sana hediye edeyim. Başka bir şey demeyeyim. Yapıştırıyorum. Biz de o arkadaşı sollayacağız hocam. Sollayacağız. Harbi diyorum, o arkadaşı sollayacağız. Şuradan servise gidelim arkadaşlar. Bakın yetkili servis. Burasını biliyorsunuzdur. Biz de ilk defa geldik hocam. Selamun aleyküm. Yavaşlayalım. Evet, yetkili servis arkadaşlar. Ben servise girmeyeceğim. Size şöyle dışından göstermek istiyorum servisi. Bayağı büyük hocam. Harbi diyorum, bayağı büyük gösteriyorum şöyle. Yani fazla inceleme gerek yok. Klasik güzel ama. Gerçekten bayağı hoşuma gitti. Şuradan şöyle yapıştırıyorum hocam. Öndekini hemen yetişelim değil mi? Öndeki de zaten buraya girmişti. Oradan gördük. Şöyle yapıştıralım hocam. Allah'tan böyle askeri bir yükümüz yok. Olsaydı zaten bayağı bir kaza yapardık. Standart dorsemiz olduğu için sıkıntı yok. Şu an zaten kasmıyor oyun. Bomba bir şey. O yüzden sıkıntı yok yani. iki yüz kilometrelik bir yolumuz kaldı arkadaşlar. Bayağı güzel Türk bayrağını gördünüz değil mi? Sağda çıkmıştı daha demin. Güzel. Güzel güzel. Türk bayrağı da mükemmel bir şey hocam. Mercedes'in içini falan ben bayağı beğendim. Özellikle aynaları böyle kameralı bir ayna olmasını ben beğendim. Zaten e, ilk seferde görmüşsünüz ama bu sıkıntı hocam. Bunu düşüğe aldım ya ben, o yüzden böyle oldu. Düşükte hiç kasmıyor, baktığınız gördüğünüz gördüğünüz. Düşükte fazla bir kasması yok ama şöyle yüklenirken işte birazcık donabiliyor hocam, mecbur. Yani düşük grafiklerde bile zorlanıyor telefon ama yapacak bir şey yok hocam. Belki ileride bilgisayar aldığımız zaman o zaman belki yapabiliriz bir şeyler. Hocam şöyle bir yapıştırıyorum ben, izle şimdi. Yapıştırıyorum. Öndekileri nasıl yetişiyorum izle. Bak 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 bak. Öyle bir gidiş yok. Hocam şuradan bir araya girsek, bir sollasak şunları bir. Yani şöyle. Hocam selamun aleyküm. Şuradan girerim ben. Gördüğün gibi abi.
Bomba. Hemen şöyle geldim. Tamam, yavaşla hocam. Dış kameradan şöyle gemiye bineceğiz arkadaşlar. Gemiye binelim değil mi? Lanet olsun. Dur bakayım. Ben bindim mi? Bindim. Tamam. Ben gemiye bindim hocam. Sıkıntı yok. Ben gemideyim arkadaşlar. Hatta şöyle ileriye doğru gideyim ben. Bayağı bir ileriye doğru gideyim. Gemi önemli kardeşlerim. Şuraya geldim ben. Arkadaşlar şu anda oyun çok fena bir şekilde kasıyor yani. Benim yapabileceğim bir şey yok. Hatta oyun çöktü şu anda. Videoyu mecbur kapatıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Mecbur kapatıyorum abi. Yapacak bir şey yok ya. Video çekilmiyor abi.